Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gezal Acar, D W Haber'e hoş geldiniz. Türkiye'nin suç haritası açıklandı. Listenin başında uyuşturucu, dolandırıcılık ve cinsel suçlar yer alıyor. Adalet Bakanlığı'nın açıkladığı istatistikle başlayacağız ama önce günün diğer konu başlıkları var sırada. Can Dündar hakkında Leman Kapağı'yla yaptığı paylaşım nedeniyle yeni bir soruşturma açıldı. Cumhurbaşkanı'na hakaret, devleti, hükümeti ve yargı organlarını aşağılamakla suçlanıyor. Dündar D W Haber'e konuştu. Rusya'nın Avrupa'ya gaz akışını durdurması bölgede enerji kriziyle ilgili endişeleri daha da tırmandırdı. Peki bu durum Türkiye ihracatını nasıl etkileyecek? Birçok toplumsal davanın avukatı Selçuk Kozağaçlı altı yıldır cezaevinde. Davasında sona yaklaşıldı. Kozağaçlı duruşma öncesi D W Haber'in sorularını yanıtladı. Adalet Bakanlığı iki bin yirmi bir yılına ilişkin adli istatistikleri açıkladı. Sayılar Türkiye'de suç oranlarının geçen yıl ciddi olarak arttığını gözler önüne serdi. En dikkat çekici artış dolandırıcılık, hırsızlık, uyuşturucu ve cinsel suçlarda. İşte Türkiye'nin suç haritasının ayrıntıları.
Adalet Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir yılına ilişkin adli istatistikleri Türkiye'de suç oranlarında yaşanan artışın kaygı verici boyutlara ulaştığını ortaya koydu. D W Haber'in mercek tuttuğu rapora göre geçen yıl savcılıklara yapılan ihbar sayısı üç yüz on beş bine yükseldi. İstatistikler Türkiye'de soruşturma sayısının da şüpheli sayısının da her yıl düzenli olarak arttığını gösterdi. Geçen yıl açılan soruşturma sayısı bir önceki yıla göre yaklaşık bir milyon artarak on milyona yaklaştı. Açılan dava sayısı ise üç milyon iki yüz doksan bin oldu. Bu davalarda yaklaşık iki buçuk milyon mahkumiyet kararı verilirken yedi yüz elli yedi bin kişi beraat etti. Türkiye'de geçen yıl şüpheli sayısı ise on üç milyondan on dört milyona yükseldi. Bunlar arasında yabancı uyruklu şüphelilerin sayısı da geçen yıl yüz bin artarak üç yüz seksen dört bine çıktı. Peki geçen yıl Türkiye'de hangi suçlarda artış yaşandı? Rapora göre Türkiye'deki her suç türünde belirgin bir yükselme var. Geçen yıl Türkiye'de iki milyon dört yüz altmış bir bin mal varlığına karşı işlendiği belirtilen suç yargıya taşındı. Yani Türkiye'de işlenen tüm suçların yüzde otuzu mal varlığına karşı işleniyor. Veriler bu suç grubu içerisinde yer alan hırsızlık, dolandırıcılık, mala zarar verme ve yağma suçlarının geçmiş yıllara göre ciddi boyutlara ulaştığını gösterdi. Adalet Bakanlığı'nın verileri geçen yılda artan uyuşturucu ve cinsel suçlar konusunda da uyarı niteliğinde. Örneğin iki bin yirmide cinsel dokunulmazlığa karşı yüz on üç bin soruşturma dosyası açılırken bu rakam geçen yıl yüz yirmi yedi bine yükseldi. otuz altı bin kişi de bu suçlardan mahkum oldu. Ancak cinsel suçlar arasında çocukların cinsel istismarı suçunun ilk sırada yer alması ise düşündürdü.
iki bin yirmide kırk bin olan çocukların cinsel istismarı suçu iki bin yirmi birde kırk beş bine yükseldi. Öte yandan istatistikler özellikle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklamalarının tersine uyuşturucu suçlarında hem sayısal hem de oransal olarak artış yaşandığını gösterdi. Geçen yıl dört yüz yirmi iki bin uyuşturucu suçundan soruşturma açıldı, iki yüz kırk altı bin mahkumiyet verildi. Bu arada anayasal düzene karşı suçlar ve terörle mücadele kanunu kapsamında açılan soruşturma sayılarında ise küçük bir azalma yaşandığı gözlendi. Terörle mücadele kanununa muhalefetten açılan soruşturma sayısı yirmi altı binden yirmi beş bine düştü. Ancak terörle mücadele kanunu kapsamında yargılananların çoğunun beraat ettiği görüldü. Darbe ve silahlı örgüt gibi suçlara ilişkin soruşturmalar da iki yüz on binden iki yüz bine geriledi.
Gazeteci Can Dündar bu kez de mizah dergili paylaşım nedeniyle yargıya takıldı. Dündar, Leman dergisinin Türkiye savcısını arıyor başlıklı kapağını sosyal medyada paylaşıp "Boşuna beklemeyin, o süper savcı gelmeyecek" yazmıştı. Altında da YouTube'da paylaştığı yorumu eklemişti. Dündar hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret, devleti, hükümeti ve yargı organlarını aşağılama suçundan soruşturma başlatıldı. Peki Dündar hakkındaki suçlamayı nasıl değerlendiriyor?
E, bu Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nı eleştiren hemen herkesin başına gelen bir iş. Çok hassas bir Cumhurbaşkanımız var. Her eleştiriyi hakaret sayıyor. O yüzden dünyanın en çok hakaret edilen lideri kendisi. Cumhurbaşkanı seçilmesinden bu yana Erdoğan o geçen yedi yılda yüz altmış bin soruşturma açtırmış hakaretten. Yaklaşık kırk bini haka-, bunların davaya dönüştürülmüş. E bu durumu bildiğim için doğrusu şaşırmadım. Zaten her muhalif gibi benim de halen süren birkaç hakaret davam var. Çok yakında hepsinin düşeceğini bildiğim için de pek önemsemedim doğrusu.
Can Dündar, karikatür paylaşarak devleti aşağılama suçlamasını nasıl değerlendiriyor?
Devlet böyle masum bir karikatürle aşağılanıyorsa çok zor durumda olsa gerek. Karikatürü hatırlatayım size. Süpermen kılığında bir savcı adalet bekleyen insanların yardımına koşuyor. Ben de bu Leman'ın kapağını alıntılarken boşuna beklemeyin, böyle bir süper savcı gelmeyecek demiştim. Yorumda da bunun nedenlerini izah etmiştim. Devlet bu kadar yolsuzluk iddiası karşısında soruşturma açacak bir tek savcısı kalmadığı için aşağılanmalı aslında. Ben bunu yazdığım için değil.
Dündar yurt dışında olmasına rağmen susturulmaya çalışıldığını belirtiyor.
Türkiye'de baskı arttıkça eleştiri sahipleri ekranda, sosyal medyada haklı olarak daha dikkatli yazıp çizmeye başladı. Öyle olunca da ülke dışından yayın yapanlara ilgi çoğaldı. Bizleri de susturmanın çarelerini arıyorlar şimdi. Bu bazen ülkede malımıza mülkümüze el koymak oluyor, bazen buralara çeteler gönderip saldırılar yaptırmak. Ama olmuyor işte, susmuyoruz. Bu baskı düzeni değişene kadar da susmak niyetinde değiliz.
Rusya'nın Avrupa'ya gaz akışını durdurması bölgede enerji kriziyle ilgili endişeleri daha da tırmandırdı. Resesyon beklentileri artıyor. Diğer yandan enflasyonun ve faizlerin yükselmesi söz konusu. Peki bu durumun Türkiye'nin ihracatını ve büyümesini nasıl etkileyeceği şimdi merak konusu.
Rusya, Cuma günü onarım yapma gereğini öne sürerek kuzey akım bir boru hattı üzerinden Avrupa'ya gaz akışını durdurduğunu açıkladı. Hattın kapatılması genel Rus boru hattı akışını daha da azaltacak. Bölge gaz kıtlığı ve durgunluğa bir adım daha yakın.
Tüketici kullanımında, enerji faturalarında hane halklarını etkileyen, e, üretimde kullanılan enerji girdisinin maliyeti ve yokluğu bakımından e, Avrupa'da sanayi kesimini, reel kesimi etkileyen sonuçları olacak. Yani bir üretim yavaşlaması söz konusu olacak.
Rus gazı geçen yıl Avrupa Birliği'nin yakıt ihtiyacının yaklaşık yüzde kırkını karşılamıştı.
Avrupa e, yoğun şekilde e, boru hatlarıyla gelen e, doğalgaza bağlı üretim yapmada. Dolayısıyla e, üretimin e, hemen hemen her türlü aşamasında e, bu e, enerji girdisinin eksikliği e, bir etkilenme e, yaratır.
Erkan bir enflasyon tetiklenmesi de olacağına dikkat çekiyor.
Enflasyon zaten e, hiç iyi bir konumda değil e, ve e, son yılların en yüksek seviyelerinden de yukarıya doğru gidebilecek e, görünüyor. Kısa vadede Avrupa açısından resesyon tehlikeleri hiç olmadığı kadar e, var. E, ve bu ortamda da e, aynı zamanda faiz arttırmaya çalışan
Avrupa Birliği Türkiye'nin ihracatında ilk sırada yer alıyor. Bölge iki bin yirmi birde doksan üç milyar dolarla ihracattan yüzde kırk bir virgül üç pay aldı.
resesyondan en çok etkilenmesi beklenen bölge Avrupa. E, Türkiye'nin ihracatında da aslan payına sahip olan bölge Euro bölgesi. E, dolayısıyla biz e, duruma şu an e, Euro bölgesindeki yok olmakta olan talepten başlamak durumundayız.
İhracatını euro, bu ihracat için gerekli ithalatı ise dolarla yapan Türkiye, talep daralmasının yanı sıra euro-dolar paritesindeki düşüşten de etkilenecek.
E, bu durum tabii e, Türkiye açısından dış ticaret açığı, cari açık bunların daha fazla genişlemesi demek ve daha fazla tabii ki e, döviz finansman ihtiyacı demek.
D W Haber'e konuşan ekonomist Murat Sağman'a göre de tekstil ve otomotiv başta olmak üzere Türkiye'nin ihracat yaptığı önemli sektörler Avrupa'daki resesyondan olumsuz etkilenecek. Sağman bu nedenle üçüncü çeyrekte büyümenin yüzde üç ila dörde gerileyeceğini, dördüncü çeyrekte ise daha fazla risk olduğunu belirtiyor. Merkezi Almanya'nın Düsseldorf kentinde bulunan Avrupa Türk İş Adamları ve Sanayicileri Derneği de Almanya ile Türkiye'nin sıkı ticari işbirlikleri olduğuna dikkat çekiyor.
Özellikle gıda, tekstil, e, otomotiv, yapı kimyasalları gibi konuda çok yakın işbirliği var, e, ilişkiler var. Hatta bunların içerisinde sadece Almanya'ya yönelik üretim yapan Türk şirketleri mevcut. Bunlar tabii bu resesyondan e, etkilenecekler e, kaçınılmaz bir şekilde.
Ancak Tarhan'a göre Türkiye'nin bir şansı daha var.
Amerika ile e, Çin arasındaki e, siyasi ekonomik gerilim Türkiye'ye yeni bir şans yaratabilir. E, yakınlığı, lojistik pozisyonu itibariyle. E, buradan belki o krizi biz bir şansa çevirme şansımız olabilir diye düşünüyorum.
Türkiye ikinci çeyrekte yüzde yedi virgül altı büyürken büyümenin yarısı ihracattan geldi. Yılın sekiz ayında en fazla ihracat on iki virgül altı milyar dolarla Almanya'ya yapıldı.
Soma davası, Berkin Elvan davası, Metin Lokumcu davası ve daha niceleri. Toplumsal davalarda mağdurlara destek veren Çağdaş Hukukçular Derneği'nin Genel Başkanı Selçuk Kozağaçlı altı yıldır hapiste ve yargılandığı davada son aşamaya yaklaşıldı. Çarşamba günkü duruşma öncesi Kozağaçlı avukatı aracılığıyla D W Haber'in sorularını yanıtladı. Kendisi hakkında hüküm veren hakimin şimdi Adalet Bakan Yardımcısı olarak görev yapan Akın Gürlek olduğuna dikkat çekti.
Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanı Selçuk Kozağaçlı iki bin on yedi yılından bu yana kesintisiz olarak cezaevinde. Kozağaçlı ve dernek üyesi yirmi avukat iki bin on üç ve iki bin on yedide açılan davalarda D H K P C'ye üye olmak ve yönetmek suçlamasıyla yargılanıyor. Bu süreçte avukat Ebru Timtik adil yargılanma talebiyle ölüm orucu eylemi yaptı ve hayatını kaybetti. Cezaevinden avukatı aracılığıyla yazılı olarak sorularımızı yanıtlayan Kozağaçlı, kendisi hakkında hüküm veren hakimin şimdi Adalet Bakan Yardımcısı olarak görev yapan Akın Gürlek olduğunu hatırlattı.
Bu davanın tarihindeki en isabetli kariyer atamasının Akın Gürlek'in bakan yardımcısı yapılması olduğunu söyleyebiliriz. Tanıştığımız ilk gün yargıç vasfı taşımadığını ve kendisine daha uygun bir iş bulmasını yüzüne söylemiştim. Kariyeri iktidar partisinden milletvekilliğiyle taçlanmalı. Makam şoföründen vekil yapan bir siyasi iradenin en az onun kadar hizmet almış olduğu bu figürü siyasette değerlendirmesi isabetli olur.
Davada öne sürülen delillerin bir kısmı da Hollanda-Belçika belgeleri adı verilen dijitaller. Bu dijitaller D H K P C'nin yurt dışındaki mekanlarına yapılan baskınlarda ele geçirildi. Dijitaller Türk polisi tarafından teslim alındıktan sonra çok sayıda davada delil olarak kullanıldı. Ancak bu delillerin aslı şimdiye kadar hiçbir dava dosyasına konulmadı.
Orijinal belgeleri eğer gerçekten varsalar gören yok. İlk oluşturulan asıl dijital kütükleri de gören yok. Nihayet on beş yıl sonra savcılığın deposunda bulunabildiği söylenen kopyanın kopyası dijital kütükler üzerinde şimdi bilirkişi incelemesi yapılıyor.
Dijitaller iki bin yediden bu yana ilk kez Çağdaş Hukukçular Derneği davasının dosyasına girdi. Söz konusu dijitalleri yurt dışında teslim alan kişi ise Gülen yapılanması davalarında örgüt üyeliği, resmi evrakta sahtecilik gibi suçlamalardan hüküm giymiş eski polis şefi Ramazan Akyürek.
Gülen cemaatinin alameti farikası sahte dijital belge yaratmaktı. Uzun yıllar bu işlerin başındaki isim olan eski polis şefi Ramazan Akyürek'le aynı hapishanede yatıyoruz. Bizim hakkımızdaki kayıtları sözde teslim alan, teslim eden, incelendiğini belirtip fezleke yazan ekibin hepsi evrakta sahtecilik ve sahte delil yaratmaktan hükümlü.
Davanın mahkeme başkanı başka bir davada sahte delil üretmekten hüküm giyen Akyürek'i de yargılamıştı. Selçuk Kozağaçlı hakkındaki davalarda kendisiyle ilgili yakalama kararı çıktığını duyduğunda ifade vermek için kendisi savcılığa gitti. Bu daha önce üç defa yaşandı. Ancak duruşmalarda Kozağaçlı'nın tutukluluğu birçok defa kaçma şüphesiyle devam ettirildi.
Görevimiz hapishane de dahil her zemini adalet mücadelesi için uygun hale getirmek ve direnmek. Ben de öyle yapıyorum.
Ve D W Haber'i burada noktalıyoruz. Gündemi internet sayfamız ve YouTube hesabımızdan takip etmeye devam edebilirsiniz. Yarın yine sizlerle olacağız. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.